Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu, e, dün A yüz bir'de alışveriş yapıyordum. Alışveriş yaparken bu tarz bir şey gördüm. Araç içi kayıt yapabilen, yol kayıt yapabilen ve arka park kamerası olan bu tarz bir kayıt cihazı gördüm. E, hem fiyatı uygun geldi, hem de sokağa çıkma yasağında kendime bir eğlence bulayım, hem de sizlere bir işe yarar bir video daha çekeyim amacıyla bunu satın aldım. Ee, ne kadar vermiştim ona? yüz doksan dokuz, yani iki yüz lira para verdim. Öyle hani videosunu çekmek maksadıyla hem de deneme maksadıyla bir video e, kurulumunu yaptım. Apar topar. Tam yerlerine yerleştirmedim ama çalıştığından emin oldum. Aldığım şeyin e, tat, parasına göre tatmin edici olduğuna karar verdim ve sizlerle de paylaşma ihtiyacı duydum. Gördüğünüz gibi e, parça bu arkadaşlar. E, ben paketini açtım. Dediğim gibi öyle alelacele biraz kurdum diyebilirim. Gördüğünüz gibi daha ortada. Hani şu an e, hem deneme amacı, deneme amaçlı hem de bir videosunu çekeyim maksadıyla e, parçayı çıkarttım diyebilirim. E, içinde parçalar arkadaşlar hep poşetli. Bakın gördüğünüz gibi her şey poşetli. Vidaları her şey içinde çıkıyor. E, ekranı böyle farklı çizmez poşetlerle yapılmış. Her şey poşetiyle çıkıyor. İçinde aparat olarak şu gördüğünüz çakmakla takılan yani güç aparatı çıkıyor. Onun dışında bir ekran, bir monitör ve arka tarafa takılan şu üstünde gösterdiği şu e, görüntülü park kamerası. Hem görüntülü hem de ışıklı arkadaşlar. Bunları takıyorsunuz. Arka taraftan e, kamerayı taktıktan sonra kameraya e, geri vites lambasından bir artı elektrik vermeniz gerekiyor. Hani siz geri vitese taktığınızda bunu e, algılıyor ve algıladığında e, kameraya yansıtıyor. Bunu da göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Dediğim gibi sadece park, pardon, geri vites lambasından arka park kamerasının yanındaki kablodan bir elektrik almanız gerekiyor. Zaten çok basit. Elinize aldığınızda göreceksiniz. Kırmızı bir kablo. Kırmızı kabloya e, geri vites lambasının artısından bir elektrik verdiğinizde hiçbir sorun kalmıyor. Sonra gördüğünüz gibi bu e, çakmaklıktan enerjiyi verip üste takıyorsunuz. Arka park lambasından gelen e, kabloyu buraya takıyorsunuz. Kablolar gayet uzun, gayet yeterli. Aracın istediğiniz yerine e, kolaylıkla montajını sağlayabilirsiniz. Ben e, Piranha markasından bu kadar şey beklemiyordum açıkçası. E, gördüğünüz gibi böyle kamera gösterimi gayet iyi. Şimdi kameradan kamera, yani e, ekran tuttuğum için o kadar e, iyi görünmüyor olabilir ama gayet tatmin edici bir görüntüsü var. Dediğim gibi ben kesinlikle bu kadar beklemiyordum. Hani Piranha'dan daha önce farklı alışverişler yapmıştım. Bu kadar e, İyi olabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Dediğim gibi böyle yapıyorsunuz. Bakın şu ekranda köşede e, içeriği gösteriyor. E, buradan yol kayıt, yani yolu gösteriyor. E, hafıza kartı takıyorsunuz. Hafıza kartı taktığınızda hafıza kartı dolana kadar kayıt yapıyor. Sonra hafıza kartını boşaltıp kayıt devam edebiliyor. Yani hafıza kartı takarak kayıt yapabiliyorsunuz. Hafıza kartı yoksa sadece anlık görüntü çekiyor. Kayıt yapmıyor. Yani hafıza kartı gerekli arkadaşlar. otuz iki gigabayt hafıza kartıyla çalışıyor. Daha üstünü bilmiyorum. Hani bilmediğim için de yorum yapmak istemiyorum ama dediğim gibi otuz iki gigabayt hafıza kartıyla rahatlıkla çalışıyor. Onun dışında bu şekilde kurulumu yaptığınızda mesela aracı geri vitese takın. Yani normal park edeceksiniz. Aracı geri vitese taktınız. Tık, ekran değişiyor. Şu an kamera aracın içinde, yani arka camın önüne koydum. O yüzden böyle görüntünün kötü olduğuna bakmayın. Ee, görüntü arka kamerada gayet net. Bakın e, park çizgileri falan her şeyi çıkıyor. Park ettiniz. E, aracı şeye geri vitesten normal boşa ya da ileriye aldınız. Kapattınız. Tık, e, eski ekrana, yol kayda geri dönüyor. E, şu köşedeki, yani iç ekranı ortaya, bunu köşeye alabiliyorsunuz. Devamlı arkayı göstermesini isteyebiliyorsunuz. Devamlı önü veya devamlı aracın içini göstermesini e, sağlayabiliyorsunuz. Bunda farklı farklı fonksiyonları var. E, aparat bu arkadaşlar. Hafızası, pardon hafızası diyorum. Bataryası içinde var ama çabuk şarjı bitiyor anladığım kadarıyla. Hani çünkü yaklaşık on beş dakika falan şarj ettim. beş dakika şarjı gitmedi. O yüzden e, şarj olayına çok güvenmeyin diye düşünüyorum. Ama şimdi tamamen şarj olduğunda ne olur o kadarını da bilmiyorum. Bunu denediğimde, yani tam anlamıyla kullanmaya başladığımda e, bu video altından ya da farklı videodan tekrardan bunu sizlerle paylaşır, bilgilendirme yaparım arkadaşlar. E, karantina günlerinde böyle bir video çekme isteği duydum. Eğer ki alacak olan varsa iki yüz lira para, hem araç içi kayıt yapıyor, hem yol kayıt yapıyor, hem de park kamerası olarak e, kullanılıyor. Ben de şu sesli bip bip hani öten park kamera şeyleri var, park sensörleri var aslında. Onu kullanıyordum. E, eşime araç kullanmayı gösteriyorum. Park yaparken aracın camlarında film olduğundan dolayı park yaparken sıkıntılar yaşıyor. Özellikle akşam hava kararmaya yakın ya da hava karardığında. E, bu yüzden böyle bir şey alma ihtiyacı da duydum. Aslında e, aklımda vardı böyle bir şey almak. Böyle ucuza görünce alayım dedim. Bulunduğunuz A yüz birlerde veya herhangi bir satış noktasında varsa e, güvenle alabilirsiniz. İçindeki bütün aparatları sorunsuz bir şekilde, şekilde çıktı. iki yıl garantisi var. Araç içi kayıt yapabiliyor, yol kayıt yapabiliyor, park kamerası olarak e, park kamerası var. E, kaydı yapabiliyor, hafıza kartı taktığınızda kayıt yapabiliyor, resim çekebiliyor ve video atabiliyor. Arkadaşlar resim çekme özelliği de var. Hani yolda giderken isterseniz resim de çekebiliyorsunuz, isterseniz video da çekebiliyorsunuz bununla. Hem bir foto, Telefon ya da kamera kadar mükemmel görüntü kalitesi tabii ki beklememek lazım. Ama kesinlikle ve kesinlikle tatmin edici bir görüntüsü var. Şöyle göstermeye çalışayım. Kameradan da hani tam heh, tam görünmüyor aslında. Kameradan ekrana tam net bir görüntü sağlanmıyor ama dediğim gibi gayet tatmin edici bir görüntüsü var. O yüzden özellikle bu tarz bir ihtiyacınız varsa veya aracınıza bu tarz bir e, özellik katmak istiyorsanız e, bunu tavsiye ederim. Yani iki yüz liranın kesinlikle ve kesinlikle hakkını veriyor. E, bu konuda sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Yani sorulacak bir şey olduğunu zannediyor muyum? Kurulumu oldukça basit. E, sadece dediğim gibi geri vites e, lambasından bir artı kablo çıkıyor. Şeyin e, arka park kamerasının yanından bir artı kablo çıkıyor. E, artı kablo orada park kamerasına artı kabloyu elektrik veriyorsunuz. Kabloyu içeriden dolandırıyorsunuz. Aracın zaten çakmaklığından direkt kablo çıkıyor. Öbür kabloyu da buraya. Kurulum oldukça basit. Yani şu an açtım sizin karşınızda kurdum desem yeridir. Yani çok basit bir kurulum var. Sizin de yapabileceğinize eminim. Ama yine de sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.